Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomda da sizlere çeyizimden kanaviçeleri tanıtacağım. Bir zamanlar çok moda olan, şimdi demoda denilen ama bir o kadar da güzel olan bu el emeği çeyizimden kalan birkaç parçayı sizlere göstereyim. Bunlar yastık başları oluyor, yastıklara geçiyordu. Eskiden tek yastıkta yatırıyordu. Şimdi artık küstüm yastıkları var. Kimse bunlara bakmıyor ama ben hala seviyorum hanımlar. Bunlar tek tek işleniyordu hanımlar. Bunlar hepsi el emeği, göz nuru. Biraz ütülemedim hanımlar, hemen böyle göstereyim diye ama bazı danteller bayağı kıvrılmış. Şu modeli çok eskiden göynek diye eski dokuma giysiler vardı, onlara yaparlardı. Burada da yastık başına uyarlamışık. Bu da benim karyola takımım oluyordu. Bunun kırletleri de vardı ama bu kadar gösterebiliyorum size. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar hoşça kalın.